Yazar Cüneyt Polatoğlu'nun o kendine has üslubuyla başlayalım isterseniz. El selamu aleyküm, rahmetullahu berekatu.
Oo, aleyküm selam ve rahmetullahu berekatu. Evet, güzel bir başlangıç.
Kaynaklarımız Cüneyt Polatoğlu'ndan geldi biliyorsunuz. Özellikle de Zor Zaman Sır bir kitabındaki e, Sevginin İçinde İsyan Olur mu bölümü üzerine konuşacağız bugün.
Evet, oldukça dikkat çekici bir başlık zaten.
Amacımız da aslında Polatoğlu'nun sevgiye, imana, daha doğrusu inanmaya bakışını e, ve bu sevgi iddiamızın içine nasıl belki de farkında bile olmadan bir isyan karıştırabildiğimizi onun gözünden anlamaya çalışmak.
Hı hı. Gerçekten de kışkırtıcı dediğiniz gibi bir yaklaşımı var. Çünkü Polatoğlu için sevginin, yani o derindeki sevginin temeli inanmak.
İnanmak,
Evet, inanmak. İnanç da imanın bir parçası, bir karşılığı gibi. Ama işte kritik nokta şu. İman sadece dille söylenen bir şey değil, asıl mesele kalbin bunu onaylaması, yani tasdik etmesi.
kalbin tasdiki.
Aynen. Kaynakta çok net söylüyor. Kalbin ile dilin aynı şeyi söylüyorsa sen iman ettin demektir. Yani sözle özün bir olması lazım. Basit gibi ama derin.
Epey yüksek bir çıta bu aslında, değil mi? Peki e, bu çıtaya ulaşamadığımızda ne oluyor? Yani sevginin içine isyan nasıl sızıyor Polatoğlu'na göre? Hepimiz yaşıyoruz ya zorluklar.
İşte tam orası. Tam o noktaya değiniyor. Diyoruz ki mesela Allah'ı çok seviyorum. Hepimiz deriz bunu, değil mi?
Deriz tabii.
Ama Polatoğlu diyor ki, başımıza küçücük bir sıkıntı gelse hemen bir neden ben ya da işte daha e, sert ifadelerle bir sitem, hatta isyan.
Evet, maalesef olabiliyor.
İşte bu o sevgi iddiasıyla gerçekte hissettiğimiz, tepki verdiğimiz durum arasındaki makas. O gizli isyan dediği şey bu. Hatta uyarısılar. Sevgili can acıtsa da sevgilidir, bunu sakın unutma. Bu acıyı da sevginin bir parçası olarak görebilmek belki de mesele.
Bu kabullenme hali, sanırım Mecnun ile Leyla kıssasında da bunun çok e, çarpıcı bir örneği var. O hikaye bize ne anlatıyor bu bağlamda?
Kesinlikle çok güzel bir örnek o. Hani meşhur hikaye, Leyla'nın babasının evindeler, Mecnun ve arkadaşlarına çorba getiriliyor.
Evet.
Leyla herkese normal servis yaparken Mecnun'un kasesine geliyor, kaşığın tersiyle bir vuruyor. O çın sesi, işte o sesten Mecnun vecd haline giriyor.
O ses?
Yani bir tür manevi coşku, kendinden geçme hali. Arkadaşları tabii bu ne hal, delilik bu diyor.
Anlamıyorlar tabii.
Sizin anlamadığınız bir dille konuştu. Polatoğlu da buradan şunaya bağlıyor, gerçek sevginin kendine has, dışarıdan anlaşılamayan bir dili, bir işareti vardır. Ve ekliyor, ben olmadan beni nasıl anlayacaksınız ki? Yani o hali yaşamadan, o sırrı ermeden anlamak mümkün değil.
Çok ilginç.
Peki bu durum e, ilahi sevgi iddialarımız için de geçerli o zaman. Polatoğlu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi üzerinden de benzer bir sorgulama yapıyor sanırım.
Evet evet, tam olarak öyle. Hepimiz diyoruz ki Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem çok seviyoruz. Canımız feda diyoruz hatta.
Diyoruz.
Ama Polatoğlu o can alıcı soruyu soruyor işte. Peki kaçımız onun yolundan gidiyor? Ya da gitmek için samimi gerçek bir çaba harcıyor? İşte burada çok net bir çağrı yapıyor. Utanmalıyız.
Ağır bir ifade aslında.
Ağır ama yüzleştirici. Yani sözlerimizle eylemlerimiz, hayat pratiklerimiz arasındaki o uçurum, işte bu da bir tür gizli isyan diyor Polatoğlu. Sevgi lafta kalıyorsa orada bir sorun var.
Yani bir yanda Mecnun gibi dünyevi bir aşkla kendinden geçme potansiyeli, öte yanda kainatın efendisine duyulduğu iddia edilen ama eyleme pek yansımayan bir sevgi. Bu ikilemi nasıl yorumluyor?
İşte bu karşılaştırmayı özellikle yapıyor. Neden diyor, bir beşere duyulan aşkla, Havva temsiliyle mesela bu kadar vecd yaşanabiliyor da, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber için aynı coşkuyu, aynı teslimiyeti, onun yolunda gitme azmini gösteremiyoruz. Bu soruyla aslında bizim sevgi anlayışımızın ne kadar e, dünyevi ya da ne kadar ilahi olduğunu sorgulatıyor bize. Samimiyetimizi tartmamızı istiyor.
Ve sanırım en, e, nasıl desem, en sarsıcı, belki de tartışmalı argümanı şeytan örneği üzerinden geliyor. Burayı biraz daha açabilir miyiz? Biraz kafa karıştırıcı olabilir çünkü.
Haklısınız, burası Polatoğlu'nun en provokatif, en düşündürücü tezlerinden biri. Şöyle ki, biliyoruz şeytan isyan etti, diliyle kalbi bir değildi, kibirlendi ve lanetlendi.
Evet.
Ama Polatoğlu diyor ki, bakın şeytan bu isyanına ve cezasına rağmen Allah'a verdiği bir sözü tutuyor. Hani insanları saptırma görevi var ya, onu yerine getiriyor.
İlginç bir bakış açısı.
Ve daha da ileri gidip, belki de diyor, Allah'ı bizden daha çok seviyor olabilir. Tabii burada amaç asla şeytanı övmek falan değil, aman yanlış anlaşılmasın.
Tabii ki.
Amaç, dinleyiciyi, okuyucuyu sarsmak, kendi sevgi iddiasını sorgulatmak. Yani lanetlenmiş şeytan bile bir sözünde duruyorsa, biz seviyorum derken ne kadar sözümüzde duruyoruz? Ne kadar samimiyiz? Ve şunu ekliyor, İsyan insanı sevdiğinden uzaklaştırır. Yakınlaşmak mı istiyorsun? O zaman zorlu imtihanlara, sınanmalara hazır olacaksın. Sevginin bedeli var yani.
Bu samimiyet ve tutarlılık arayışı sadece eylemlerle de kalmıyor galiba. Polatoğlu dilimize, kullandığımız kelimelere de dikkat çekiyor.
Evet, evet. Bu tutarlılık arayışı dile de yansımalı ona göre. Kaynakta diyor ki mesela, ilahi ve ilah kelimeleri. Bunlar Allah'ın Esmaül Hüsnası yani o doksan dokuz güzel ismi içinde yok.
Doğru, yok.
İşte bu kelimeleri kullanmak yerine hatta kullanılmasının günah olabileceğini ima ediyor.
Doğrudan Allah'ın isimlerini, mesela Rahman, Rahim gibi isimleri kullanalım diyor.
Bu da aslında inancımızı ifade ederkenki hassasiyetle ilgili bir uyarı.
Aynen öyle. Dilimiz de kalbimizi, inancımızı doğru yansıtmalı. Seçtiğimiz kelimeler bile önemli. İnancın ifadesinde de bir tutarlılık, bir bilinç arıyor.
O zaman toparlayacak olursak, Cüneyt Polatoğlu bu bölümde bize aslında çok temel bir çağrı yapıyor. Sevgi iddialarımızın bir röntgenini çekin, içine bakın, orada tutarsızlıklar, gizli isyanlar var mı? Dürüstçe kendinizle yüzleşin. Kendi ifadesiyle, kendiniz ile yüzleşiniz.
Çok doğru. Sevgi üzerine söylediklerimizi bir de vicdanımızın, kalbimizin süzgecinden geçirelim diyor özetle.
Ve son olarak Polatoğlu'nun o açık uçlu sorusuyla bitirelim belki de. Ne anladık? Herkesin söyleyecek bir sözü vardır diyerek de ekliyor, yazın o halde.
Evet, bu sorularla baş başa bırakıyor bizi. Yani sevgi, iman, isyan. Bunlar üzerine kendi düşünceleriniz bir yana, acaba Polatoğlu'nun dil konusundaki bu hassasiyeti, yani mesela ilah kelimesi yerine Rahman, Rahim gibi isimleri kullanma önerisi sizin yaratıcıyla kurduğunuz bağı ifade etme biçiminizi nasıl etkileyebilir? Üzerine düşünmeye değer bir nokta sanki.
Kesinlikle. Daha fazla bilgi edinmek isteyenler için de hatırlatalım, yazarın Aşk Kervanı isimli YouTube ve Konuşan Kitap isimli Spotify kanalları da mevcut. Oraya da göz atılabilir.
Evet, faydalı olabilir.